Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve bugün de Yay burcu için fal yorumu yapacağız. Tarçını gördünüz. Hadi bakalım sevgili yaylar, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, şimdi birazcık sıkıntımız var ama aslında şöyle hemen önümüzdeki günlerde şöyle güzel bir rahatlama yaşayacağız. Yani birkaç ay sürecek bir rahatlama yaşayacaksınız. Şu anda sıkıntınız var. Sanki böyle bir evin içerisinde hani bir yenilenme, belki bir tadilat, tamirat gibi ya da bir şeyleri yenilemek gibi. Bak çünkü fark ettinse burada koşturan, uğraşan birileri var ve kocaman da bir tavşanın üzerinde çıkmışsınız. Bak şimdi çifte kısmet. Bir taraftan kaplumbağa, bir taraf bak vücudu kaplumbağa, kafası tavşan gibi kulakları var. Demek ki çifte kısmet. Çifter çifter kısmetler gelecek ancak şu an için değil. Şimdi şu ara biraz para konularında dikkatli olacağız. Harcamalarımıza dikkat edeceğiz. Ama sonrasında Ocak ayından sonra diyebilirim bak. Yani neredeyse bahar gibi falan daha rahatlayacağımız daha güzel süreçlere giriyoruz. Bak mesela şurada görüyor musun? Bacaklarını uzatmış, sanki böyle şezlonga yatmış. Kollarına bak, kollarını kafasının arkasında şöyle güzel bir manzara seyreder gibi çıkmış ve güzel bir yola gidecek. Burada saksının içinde çok güzel bir çiçek çıkmış. Demek ki çok güzellikler olmaya başlıyor. Bak bir kere çok şanslı, çok güzel. Belki bir ev almak gibi bir durumunuz olabilir. Size çok gerçekten şans getirecek. Burada birisiyle sarmaş dolaş olmuşsunuz. Hayatınızdaki insanla aranızda problemler varsa biraz daha sabredin. Sonrasında çok güzelleşmeler, sarılmalar, kucaklaşmalar olmaya başlıyor. Yalnız bak dikkat edersen arkadan konuşan birileri de var. Bak kocaman bir keçi çıkmış. Bir kere birileriyle inatlaştığın, birileriyle çok zıtlaştığın bir dönemden geçiyor olabilirsin. Şimdi arkadaşlıklar, dostluklar ya da partnerin, eşin her neyse. <clears throat> Dost hayatındaki, yani dostların diyebilirim. <laughs> Dost hayatındaki dostlarınla yani böyle açık açık karşı karşıya gelebilirsin. Açık açık böyle restleşmeler olabilir aranızda. Hatta ne bileyim işte böyle işinle gücünle çok odaklısındır. Eşin senin ilgisizliğinden şikayetçidir. Bunları böyle yani açıkçası gizli saklı bir şey kalmayacak. Sanki her şeyler böyle ortalara dökülecek gibi görünüyor. Hani gördüğün şimdi nedir? Sen bazı şeyleri görürsün ama görmezden gelirsin. İşte o görmezden geldiğin şeylerle yüzleşmek zorunda kalacaksın. Hani mesela bunlar senin ailen olabilir. Ya işte tamam görüyorum ben de ama ne yapayım? İşte bunlarla yüzleşmek zorunda kalacaksın gibi görünüyor.
Şimdi ne zamandır yaptığın işlerle alakalı bak kocaman bir kuğu çıkmış, görüyor musun şurada? Ne zamandır yaptığın işlerle alakalı bazı kararlar alabilirsin. Ne olabilir? Yani bak ilişkinle ilgili olabilir bu. Bir taraftan da yaptığın işlerle ilgili olabilir. Hani çok güzel, mükemmel bir ilişkin vardır. İşinde problemler vardır. O zaman işinle ilgili. Tamam mı, devam mı diyeceğim bir aşamaya gelmişsin. Şu anda bir karar aşamasındasın. Şimdi karşında sana açık açık düşmanlık eden insanlar var. Bak görüyor musun? Sırtına yükleri almışsın, resmen birisiyle böyle boğuşuyorsun, kavga ediyorsun gibi görünüyor. Evet, dedikodulara, iftiralara karşı kendini koru. Ayağını kaydırmaya çalışan insanlara karşı kendini koru. Ama şöyle de diyebilirim, çok güçleneceğim bir sürece girmişsin. Sanki bizim çatal yine kapalı, görüyor musun bak. Şu anda kısmetlerin birden kesilmiş, birden kapanmış gibi hissediyor olabilirsin. Gerçekten de kapalı. Çünkü sen bir gerileme döneminin içerisindesin şu anda. Yani her şey senin için durağan ilerliyor. Sanki böyle ne diyebilirim sana? Sanki Kasım ayı içerisinde yaşadığın şeyleri Aralık ayı içerisinde tekrar yaşamaya başlamışsın. Sanki böyle bir ne denir ona? Sanki bir dejavu gibi, bir döngüye girmiş gibi aynı şeyleri yaşıyorsun. Yani bir türlü bunlardan arınamadın gibi hissediyorsun. Tertemiz yollara gireceksin. Önünde açılmış güzel bir yol var. Ha bu arada manevi olarak uyanışların devam ediyor. Evet, uyanışları yaşamaya devam ediyorsun. Bilmediğin şeylerle yüzleşmeye devam ediyorsun. Sağlığına dikkat et. Sağlık konuları senin için önemli olacak. Burada bir 19 rakamı var bak. Ayın 19'u gibi de. Artık böyle ne diyebilirim? Ayın 19'u gibi çok sinirli olabilirsin. Dikkatli ol. Yani etrafındaki insanları ya da böyle iş arkadaşlarını falan gerçekten birbirinize girebilirsiniz. Dikkatli ol, temkinli ol, çok sinirli olacaksın. Ayın 15'inden sonra 19'u çok dikkat. Gerçekten çok sinirli olacaksın, çok asabi olacaksın, çok dikkat et. Ağzından çıkanlara dikkat et diyebilirim. Sağlığına da dikkat et. Evet, maddi konularda aslında eline güzel paralar geçiyor. Eşinle ilgili hani güzel bir ilişkin varsa bozmamaya çalış. Düzgün giden bir ilişkin varsa hani hayatında bazı engellemeler olabilir. Bazı işlerin yarım kalmış gibi hissediyor olabilirsin. Ama açılmalar olacak. Bak orada iğne kapalı ama açılacak, merak etme. Şurada küçük bir dal tutuyor onu. Devlet kapısı ile ilgili işlerin varsa oradan güzel haberler geliyor. Önünde aydınlık kapıların açılacak. Birbirinize sırtınızı döndüğünüz, ne zamandır görüşmediğiniz insanlar varsa bunlarla bir araya gelmek gibi durumların olacak. Yani hayatından çıkmış gitmiş ama bir şekilde geri gelmeye çalışan insanlar olabilir. Belki böyle çok kötülükler yaparak bile çıkmış olabilirler. Burada dikkat et.
Onun dışında işte açık açık düşmanlık edenler, gerçekten açık açık düşmanlık edenlerle karşılaşacaksın. Kendini korumaya bak bunlardan. Evet, uyanışlar dedik, çok sinirli olabilirsin. Bir şeyleri yakıp yıkmadan önce iki kere düşün. Ağzından çıkan, şimdi bak sen evet çok iyisin, eğlencelisin, komiksin ama bazen böyle damarına basıldığı zaman ağzından çıkanı da kulağın duymuyor olabilir. Dikkat. Seyahatler yapacaksın, bunlarda dikkatli ol. Kazalara, belalara dikkat et. Hukuki konularda, iletişim konularında evet bazı çatışmalar yaşayabilirsin. Yani ne yapacaksın? Kavgalardan, kazalardan kendini koruyacaksın. Engellemeler olsa da sonuçları güzel olacak. Merak etme. Evet, şimdi burada da bir sürü bir yükleri bak. Çok sırtına, çok omuzlarına yükler yüklemişsin. Hani böyle senin sanki böyle işinde gücünde sana destek olan, ortak olan ya da hayatındaki insan olabilir bu. Ancak biraz yani böyle çok da hani o taraflarla çok da ilgileniyor gibi görünmüyor. Sanki bütün yükler senin üzerinde, o sadece tadını çıkartıyor gibi görünüyor. Bak eline bir tane deniz atını almış böyle. Ve sanki böyle aranızda, şimdi bak aranızda mesafeler var gibi. Yani ya böyle şimdi şöyle olabilir. Belki de çok rahat bazı şeyleri konuşabileceğin biri olmayabilir. Ortağın olabilir bu hayatındaki insan, çünkü değil mi? Evlilik de bir ortaklık gibi. Hayatındaki insan ortağın olabilir. Aranızda incecik bir dal var. Yani sizi tutan incecik bir dal var. 5 vakit içerisinde birçok gerçekleri görmeye başlıyorsun. Ciğerlerine dikkat et, hasta olabilirsin, Allah korusun. Ciğerlerine dikkat et. Hane içerisinden bir yol açılıyor ama bir vakit var o yola gidebilmen için. Burada zaten bak görüyor musun? Burada yakalamış böyle bir deniz atını. Adının içinde G harfi olabilir. Adında, soyadında. Şurada uzun boylu bir bayan, göbekli birisi. Şurada karşılarında başka bir bayan var. Bu üç kişi bu bayanla tartışma yaşıyorlar. Şimdi bu tartışma neyse bu tartışmanın içinde bir hop diye bir anda kendini bulabilirsin. Burada uzak dursan bence senin için daha hayırlı olur gibi geliyor. Yani bak görüyor musun? Bir yükselme yaşayacaksın. Sanki böyle <laughs> İnsanlardan o kadar uzaklaşmak istiyorsun ki, yani böyle gitmişsin en tepeye bir yere sanki bir ev kondurmuşsun gibi. Hani böyle kimse gelmesin kimse gitmesin, o kadar bıktın ki insanlardan. Hayatında ani gündem değişiklikleri olacak olabilir. Ani gündemler, ani heyecanlar, ani ne bileyim hani böyle ani olacak bir şeylere açık ol. Evet, çünkü ani gelişmeler, hızlı gelişmeler olacak hayatında. Hadi bir de bir iki tane de kart çekelim. Bu da artık şey oldu.
Çekmezsem olmaz. Evet, birisiyle ilgili kararsızlıklarım var. Eşin olabilir, ortağın olabilir. Biraz değişken karakterli birisi gibi görünüyor. Mahkeme konularıyla ilgili durumlar varsa bunlarla ilgili evet bir özgürleşme, yani bu durumların geçmesi gitmesi gibi bir şeyler olacak. Sezgilerin bak dedim ya, maneviyatın yükseliyor. Sezgilerin çok güçleniyor. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ancak birazcık sabretmen gerekiyor. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Yani böyle bir orta noktada buluşmak bu aralar gerçekten zor olabilir. İlahi sistem tarafından evet korunuyorsun. Şüphelendiğin, hayatından göndermek istediğin insanlarla ilgili karar aşamasına gelecek olabilirsin. Ya hep ya hiç diyeceksin. Bazı yeni başlangıçlar yapacaksın. Zaten sen bir yenilenme sürecine de giriyorsun. Sosyal çevrenle, iletişim konularıyla alakalı da bir düzen getirmek istiyorsun ama tabii bazı insanlara hırslanmış olabilirsin. Bazı riskli kararlar alacaksın. Bakın şimdi şurada bir tane görüyorsunuz değil mi? Bak. Görüyor musun? Kuduruk. Evet, çözüm yolları, riskli kararlar alacaksın. Bunlarla ilgili de güzel çözüm yolları kendiliğinden geliyor diyor. Sakin ol, sakin ilerle diyor. Evet canlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.